Tam zamanında geldin Duygu. Nişan kıyafetim geldi.
Yani ne işi var ki bunun burada? Eve gönderseydin keşke.
Çünkü görmek istedim. Bak, nasıl, beğendin mi?
Güzel. Pelin, lütfen bunu yapma. Senin üzülmeni istemiyorum. Bak, böyle bir evliliği hak etmiyorsun.
Bence de Duygu. Ee, Pelin Hanım, dosyalar sonra Şahika. Tamam. Getir. Bekle biraz. Duygucuğum, görüyorsun ki ben çok mutluyum. Yani artık benim için endişelenmene gerek yok. Macit'le evleniyoruz. Yani artık herkes bu gerçeğe alışmaya başlasa iyi olur.
Ben bir telefon görüşmesi yapacağım.
Ha, bu arada Duygucuğum, akşam nişanda giyeceğin kıyafeti seçtin mi? Eğer yardıma ihtiyacın varsa ben hazırım.
Yo, kıyafetim hazır, sağ ol.
Pelin Hanım, siz Macit Bey'le evleniyor musunuz?
Hı, evet, evleniyoruz. Ne vardı? Sen neden geldin?
Ee, dosyalar imzalanacaktı.
Burası?
Tabii. Teşekkür ederim.
Hadi koş yetiştir Neriman'ı.